Hu, partileri çok severim.
Hadi Pooh.
Ya ileride beni unutursan ne olacak?
Şapşal yaşlı ayı. Seni asla unutmam Pooh, söz veriyorum. 100 yaşıma gelsem bile.
Bu hafta sonu çalışmamız gerekiyor Robin.
Ama evdekilere hafta sonu gezmeye gideriz diye söz verdim.
Herkese ihtiyacımız var.
Kulübeye gelemiyor musun?
Elimde değildi.
Hayatın geçip gidiyor, gözlerinin önünde.
Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam?
Ne yapsan tabii.
Pooh?
Christopher Robin.
Olamaz.
Disney'den.
Hatırladığım ağaç Taşra'daydı. Burada Londra'da değildi. Açıklık da yok.
Ağaç olması gereken yerdeymiş.
Bu saçma sapan bir açıklama.
Teşekkür ederim.
Pooh, neden geldin?
Ah evet, yardımın gerekiyor. Tüm dostlarımı kaybettim.
Hadi bunun derinine inelim.
Bu yaz.
Dikkat et Pooh, işte geliyorum. Görünüşe göre burada sıkıştım.
Yoksa bal mı yedin?
Hayır, bal falan yemedim. Acaba hangi tarafta?
Ben gideceğim yere her zaman bulunduğum yeri terk ederek ulaşırım.
Öyle mi?
Ben o şey